Trendyol Süper Lig'de 2025 ila 2026 sezonu, son şampiyon Galatasaray'ın deplasmandaki 3-0'lık net Gaziantep FK galibiyetiyle başladı. Ancak maçın önüne geçen konu, Galatasaray lehine verilen ve sosyal medyada büyük tartışmalara neden olan iki penaltı kararı oldu. Maçın ardından yorumculuk yaptığı programda pozisyonları analiz eden Rıdvan Dilmen, tartışmalara yönelik net ifadeler kullandı. DILMENDEN ilk PENALTIYA net yorum, tartışmasız, maçın 11. dakikasında VAR incelemesi sonrası verilen ilk penaltı için Rıdvan Dilmen, kararın doğruluğu konusunda hiçbir şüphe olmadığını belirtti. Dilmen, net penaltı birincisi. Hiç tartışmasız penaltı diyerek hakem Ali Şansalan'ın verdiği kararın arkasında durdu. Bu penaltıyı gole çeviren Barış Alper Yılmaz, sezonun ilk golünü kaydetmiş oldu. İkinci penaltı için kritik kural penaltısı vurgusu, ilk yarının uzatma anlarında Barış Alper Yılmaz'ın yerde kalmasıyla verilen ikinci penaltı ise daha çok tartışıldı. Rıdvan Dilmen, bu pozisyon için daha detaylı bir analiz yaptı. Çok şiddetli mi basıldı, çok şiddetli basılmadı, diyerek müdahalenin sert olmadığını kabul etti. Ancak Dilmen, kararın doğruluğunu şu sözlerle açıkladı, bu bir kural penaltısı. Oyuncunun niyeti basmak değildi, Barış'a da çok şiddetli basılmadı ama kural ne diyor? Buna da penaltı diyor kural. Bu yorumla Dilmen, müdahale yumuşak olsa da, kural kitabına göre hakemin kararının doğru olduğunu ifade etmiş oldu. Maça Barış Alper Yılmaz damga vurdu, tartışmaların odağındaki penaltıları gole çeviren Barış Alper Yılmaz, maçın yıldızı oldu. Milli oyuncu, attığı iki golün yanı sıra Eren Elmalı'nın attığı golde de asist yaparak maçı 2 gol 1 asistle tamamladı. Eren Elmalı da bu golle Galatasaray formasıyla ilk kez gol sevinci yaşadı. Bu galibiyetle sezona 3 puanla başlayan Galatasaray, ligdeki galibiyet serisini de 9 maça çıkardı.